Teşekkür ediyoruz.
Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği GİKAD Başkanı İçim Kavuklu ve beraberindeki heyet bugün yeni cezaevine giderek cezaevi müdürü Fatih Erdoğan'ı ziyaret etti, cezaevine kumaş ve iplik bağışında bulundu. Heyete Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt da eşlik etti. GİKAD Başkanı Kavuklu, hedeflerinin kadınları her alanda desteklemek olduğunu belirterek cezaevindeki kadınların sosyal ve ekonomik anlamda gelişimini ve üretime katkı koymalarını sağlamak istediklerini belirtti.
Bir baktık ki otellerin en çok tüketim yaptığı malzemelerin içerisinde peçeteler, runnerlar, masa örtüsü, çarşaf, yastık kılıfı gibi, nevresim gibi malzemelerdir. Ve bunlar ülkemizde dikilmediği için de hep yurt dışından ithal edilmekte ve yüksek miktarda da vergiler verilmektedir dikilmiş geldikleri için. O kadar çalışkan kadınlarımız var ki kısa bir sürede ithal ettiğimiz ürünlerden çok daha kaliteli bir dikiş kalitesiyle bize peçeteler üretmeye başladılar ve biz bunları otellerimize ulaştırdık. Otellerimiz bize ödemeyi yaptıktan sonra biz de kadınlarımızın emeklerini verdik. Bayram döneminde ilk kez para kazanan, evine para götüren kadınlarımız oldu.
Kavuklu, kumaş verelim, iplik verelim ve en önemlisi de eğitmenlerimiz buraya gelsinler ve öğretsinler. Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği donanımlarla inanıyorum ki sadece masa örtüsü peçete değil, yatak çarşafları da dikerek üretime katkı koyabilecekler ifadelerini kullandı. Yeni Cezaevi Müdürü Fatih Erdoğan da GİKAD ekibine bağışlarından dolayı teşekkür ederek, buradaki kadınların üreten kadınlar sınıfına girmesi bizim için çok önemli, katkılarınız için teşekkür ediyorum dedi.
Yeni açılmasıyla.